Öncelikle arkadaşlar dostlar, ben Berat ve bugün dostlar sizlerle birlikte ne yapıyoruz?
No? Who was it?
Dostlar bugün sizlerle birlikte Metro 2033'e kaldığımız yerden devam ediyoruz.
Damn, I can't believe it. Where'd you get the balls?
Hatırlarsanız en son burada, tabii de burada kalmamıştık çünkü ben dün bir tane video çekmiştim ve onun ses kaydını sildiğim için size o videoyu gösterememiştim.
That asshole Bourbon thought you just have a drink with the boss. Everything's cool. Well, if it was the old boss, maybe.
Gösteremedim daha doğrusu. Neyse ama gene burada ama çok fazla ilerlememiştim ya, onunla yani çok bir sıkıntı olmadı.
<laughs> No shit. The new pops has a real grudge against Bourbon.
Yani şimdi bugün de buradan devam ediyoruz. Şimdi
I'll be surprised if that lying drunk lives till morning.
bakın burada bir el abi ne? Sağ ol. Burada birileri var mı? Ne yapıyor lan amına kodumun çocuğu? <laughs> Evet. Aha! Bir dakika, bana geliyor, bize geliyorlar. Bu arada bugünkü konuğum Mehmet Tahir.
Ne var lan ne var?
Evet. Dostlar da beni yalnız bırakmadığı için ona çok teşekkür ederim.
Bir şey değil.
Eyvallah adam. Burada bizi sıkıyorlar bir dakika.
Ben
Bak şimdi bunu al. Aa! Ya vurmayın, bir sıkmayın bir dur.
öleceksin gerizekalı.
Yalnız çok fena sıkıyorlar ha. Bizde pompalı vardı, onların kafasına pompalı sıkmıştık. İyi izleyin. Orada salak gibi durmuş, pusmuş, bizi bekliyor. Baba baba. Orada biri var, onu AKM'de sıkabiliriz.
Sağ.
Aa!
Bekle.
Lan lan lan, can yenile, can yenile.
Sağ. Sağ.
Çok iyi abi.
Sakin. Sakin adam var.
Aa, ne fırlattım lan ben zaten. Şimdi orada bir adam var. Onu seni şöyle alayım.
Sağ.
Tamam güzel, aldık onu da. Şuradan çıkış. Aynen tamam güzel, çıkış buradan. Ay bomba.
Solda adam var. Solda Berat solda. Solda. Aynen hemen solda. Orada.
Sen adamı hasta etme lan. Oh shit the fuck duck man. Dostum bunlar çok fazla bomba var. İyi Allah'tan canımızı yeniledik.
What did you bring with you, bastard?
Tamam artık adam falan kalmadı, güzel tamam.
Answer, suka, or I will shut you up!
Şimdi buradan direkt ara sahne geçti.
What? Here's a present. One night. Hypocrite Bourbon who?
Aa, geçelim de bizi görmesinler.
Artyom!
Ha bir tamam okey, çok iyi.
Who the fuck?
Ah, bizim komutanımız burada.
Adam var.
Komutanım. Oo çok iyi vurdu komutan. Lan AKM ile taradı lan. İkisi de öldü ama. Allah kahretsin sizin gibi oyunu. Puh.
You can keep your weapon down, young man.
Tamam Allah rahmet eylesin. Aa. Abi adam çıktı.
A sad but not unexpected
Silah indir.
Evet.
finale for the likes of him.
Kafanı pompalayı vurup. Neyse tamam buraları ben biliyorum yani, oynamıştım ben buraları.
My name is Khan. A wise decision.
Şu onu bunu alalım. Buradan direkt şöyle. Ana. Heh, tamam.
Khan's appearance caught me by surprise.
Şu an diğer bölüme geçti herhalde değil mi?
Although while fighting the bandits, I did.
Aynen tamam, diğer bölüme geçmiş.
A sad but not unexpected finale for the likes of him. My name is Khan. Well, I suggest that we leave this place immediately. The companions of these bandits will show up soon enough, and I'd prefer to avoid more bloodshed. I'm going back to Cursed. This station's humidity is making me rheumatic. If you'd rather share your friend's fate, then by all means, stay.
Evet arkadaşlar, daha demin nedense oyundan attı. Geç oyundan attı daha demin bilmiyorum ama şey olmuyor.
A wise decision.
Zaten her zaman bunu oyundan atıyor. Niye oyundan atıyor ben de bilmiyorum yani. Benim bilgisayarımda bir sıkıntı falan yok.
Khan's appearance caught me by surprise.
Oyunla alakalı bir sıkıntı olabilir mi diye düşünüyorum. Böyle ayarlardan falan da bakıyorum böyle oyunda bir şey olabilir mi, var mı diye.
Although while fighting the bandits, I did sense
O ne lan öyle? Bir şey değilmiş, tamam. Hemen hemen hiç zaman kaybetmeden şuradan. Gerçi burada tam burada oyun kapanmıştı. İnşallah gene bir şey olmaz. Çünkü oyun kapanınca arkadaki audio gene çalışıyor ve ses kaydını gene alıyor.
Nobody ever walks here.
Yani ses kayması oluyor.
Neither people nor beasts.
Çünkü sesleri birleştirdiğim için ben montajda arada bir böyle ses kayması olabiliyor.
Even the rats are absent.
Evet tamam. Tamam şimdi güzeliz ama şuradan geçelim. O öndeki adam galiba bizim, aynen. Adam gidelim.
Absent.
Bakalım. Abi biz nereye geldik yav? Nereye geldik biz? He, galiba bu kapıdan bir şey yapacağız. Arkada da bir şey yok ama.
They know we are here. Come closer to the tubes and listen. Just don't stay for too long.
Evet arkadaşlar, daha demin gene oyundan attık.
I know this tunnel, and it knows me.
Evet gene atıyor ve gene atıyor. Bu metro 2033 yemin ediyorum sıçacağım. Dur, kaydediyor mu şu an?
Let's move.
Tamam güzel kaydediyor. Ya şimdi kaydetmesi de bir sıkıntı yani.
Be careful here. This is a dangerous tunnel.
Bazen tuşa basamıyorum, kaydetmiyor. Sonra sadece ses kaydını kaydediyor.
Please keep your light on, my friend, or else you might stay here forever.
Mesela dün video atacaktım ama ses kaydını sildiğim için atamadım. Başka bir şey yok, gene metro çektim. Hatta çekmiştim oyunu.
Freeze!
Dün gene atmıştı o şey kaydını durduracaktım ses kaydını.
We need to cooperate. Don't touch us.
Ama nedense gene şey oldu.
I don't think the one who has a here.
Alt Z'ye bastım herhalde. Alt Z şey yaptığım şeyleri böyle geri alıyor. O zaman da ben şey ses kaydını sildiğim için atamamıştım. Yani özür dilerim size. Ama gene başlıyoruz. Koş lan koş gerizekalı.
Concentrate.
Oha. Ne lan böyle, ne olmuş bunlara? Sen Atatürk'e benzemiyor. <laughs> O Atatürk'e çok benziyor lan bu adam. Gözleri de mavi. Ne oluyor lan? Ben korkmaya başladım. Arkadan karı sesi geliyor bakın. Ama bize tecavüz etmesinler sonra.
Oğlum ne oluyor la? Bir kez komutanım ben korkuyorum. Karı sesleri geliyor oradan. Gözünü seveyim. Gitmeyelim bak.
Kadın gölgesi gözüktü. Kendisi gözükmedi. Sen de gördün değil mi?
Hele bir tane de canavar geçmişti oradan. Eskiden ikinci bölümünde, üçüncü bölümünde ne bir canavar geçmişti. Kır böyle siyah siyah. Aynı o kız gibi, o kız da geçmişti oradan.
Move aside, Artyom.
Abi kellesini kırmış. Ben istemiyorum
Yanın lan adam hasta etmeyin. Ya ne oluyor komutanım, gitmeyelim gözünü seveyim. Ya Mehmet bir de sen bile olmazsan ben şu an altıma sıçmıştım.
Sen bir de bana.
Those fortunate enough to walk here at such a moment, you should join that past.
Lan bir de ben ses şeyini alıyorum. Allah'ım lanet olsun.
Oğlum ben şu an durduğum yerde duramıyorum ha. Yemin ediyorum var ya. Bu sesler öldürecek beni. Abi.
Aha.
Let's go.
Hayalet tren.
Hayalet tren mi var?
Daha bilmem, ilk defa görüyorum ben. Şuna bak, bu ne la?
A battle raged here long ago. The defenders still man the station.
Evet, daha demin gene oyundan attı. Allah kahretsin bu Metro Last satanın da anasını avradını koyanın da.
Follow me, but remain at my back.
Ya kardeşim niye oyundan atıyorsun yani, biz ne güzel şey, siz görmüyorsunuz oyunu ama gerçekten de oyundan atıyor. Ben bunu montajda şey yaparım. Ben bunu montajda hepsini birleştiririm. Gene hani bir video gibi yaparım, onda bir sıkıntı yok ama şimdi bu geri zekalı gibi şey yapınca ama boş ver ya, biz oyunumuzu oynayalım.
Hayalet adamlar. Aman Allah'ım.
Ay nigga motherfucker. Uzun zaman önce burada savaş yapıldı. Savunmacılar hale yerlerinde. Ha bu savaş yapılmış burada, savunmacılar hale yerlerindeymiş. Yani bu geri zekalılar herhalde ölmüş son.
Diriltmiş onları Berat.